Şöyle yapalım o zaman. Şöyle gelelim, şöyle gelelim. Yani oha, bütün klavyeye bastın ama sen. Bütün klavyeye basınca ne demek anlaşılıyor oradan? Bir bakayım. Tamam, anlaşılıyor ya. Aslında o kadar da kötü değilmiş yazısı. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün Bed Wars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz ile devam. Oyunumuz başladı ve biz de komşumuza doğru gidiyoruz. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Adam tek başına, komşu tek başına, üzülürüm. Bu arada videolarımızı izleyenlerin yarısı, bak %50'si diyorum ya. Onlar da bir abone olursa var ya, mükemmel, süper, efsane olur. Komşum tek başına. Komşum tek başına, komşum. Komşum tek başına, komşum. Ah benim canım komşum ya. Ah benim güzel komşum ya. Tek başına. Ah. Ah lan komşu. Aga be, aga be, aga be. Ben buradan merkeze gideyim de emerald emerald toplayayım bari. Emerald toplayayım. Üzüldüm, komşum tek başınaymış. Merkezi aldılar mı? Kim? Aha! Gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Gerçekten mi merkezi aldınız? Baba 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 baba. Baba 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 baba. Evet. Evet, mükemmel. Aldık işte bu. Dızladık. Dızladık. Dız attım. Dız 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 dız. İşte bu. İşte bu dız. Öteki sende. Öteki sende, öteki sende. Öteki sende he. Oley. Al bakayım şöyle, hadi bakayım. Huh. Huh. Merkezi nasıl dızlayabilirsiniz ya arkadaşlar? Merkezi nasıl dızlayabilirsiniz? Heh. Aa evet, dızlamışlar gerçekten. Gerçekten dızlamışlar bu arada. Şaka değil ya. O merkezi çalanlara karşı gösterdiğimiz mücadele, disiplin, deneyim, tecrübe, ateş o. Evet, benim galiba o. O galiba benim. Ama gerekiyordu öyle bir mücadele çünkü. Merkezin alınmaması gerekiyor. O ne oldu ya? Bizim bed ne oldu? Bizim bed ne oldu? Bizim hiç bedimiz olmayacak mı bu oyunda? Hiçbir zaman bedimiz olmayacak mı? Biz bedsiz mi oynayacağız her zaman için? Şöyle bir yapalım isterseniz. Güzel bir tarif eder o, seversiniz. Bu da kaçamamanız için. Çünkü bazen kaçmayı falan düşünebilirsiniz. O yüzden kaçamayın diye böyle hamleler yapmak durumundayım ben. Sen onu ne yaptın, kestin mi? Kesmişsin. Ben de buradan bunu alayım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Mükemmel bir tarife oldu gerçekten. 8 kilimizi bir bedimize aldık. Bir tane adam kaldı. Keskinliğimiz yükseltildi. Koruma 3 yapıldı. Üretici de 1 oldu. Merhabalar. Şöyle bir gelsem.
Şöyle bir gelsem mesela, yani şu şekilde oynasak birazcık. Ama fazla değil, azıcık oynasak mesela. 9 kill ya, mükemmeldi ya, harikaydı ya, müthişti, devam. Kaldığımız yerden tam gazıyla devam ediyoruz kardeşlerim. Ben de buradan yan tarafa doğru geçeyim de komşum momşum şöyle pataküte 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 bitireyim. Bu değildi ilk part, gerçekten full aksiyondu ya böyle. Oradan birileri geçti, hemen merkezi birileri aldı falan, merkezi alanları aldık, oradan oraya geçtik. Enteresandı, çok acayipti. Bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Efsane olur. Videolarımızı izleyenlerin de %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Onlar da abone olursa inanılmaz güzel olur. Evet, yan tarafa geçiyor. Geçemiyoruz. Ama neden? Yani bak o konuda bir açıklık getirelim o konuya. Şimdi bazen böyle videolar çok şey olmasın, düz olmasın. Birazcık gülelim, eğlenelim. Evet, geldim. Şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunu alalım, bunu alalım. Evet, mükemmel oldu. Müthiş oldu. 2 kill ile başladık bile. Hey, ne yapıyorsunuz beyler? Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Müthişti gerçekten. Harika ve süperdi. 3 kill ile burayı tamamladık. Hemen merkeze gidelim ve oradan da Diamond, pardon Emerald diyeceğim, sen Diamond'a git. Lan ben de yol yaparken düşüyorum. Neden bizi kırdınız? Hiç bedim varken oynayamayacağım. Gerçi bedim yokken ben daha güzel oynuyorum ki. Oğlum. Aa, bizim canımız azmış ki burada. Hoppa. Ne oldu, gelemedim mi kanka? <laughs> Oğlum bir küp craftçıdan yani kovalamaman lazım bir küp craftçıyı. <coughs> Asla kovalamamalısın bir küp craftçıyı. Yani çünkü yakalayamazsın. Fıtı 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 her yerden kaçar. Ama sen gelmiyorsun ki hiç yanımda. Aa, bana geliyor. Hem de koruması varken bana geliyor. Şöyle yapalım o zaman. Şöyle gelelim, şöyle gelelim. Yani oha, bütün klavyeye bastın ama sen. Bütün klavyeye basınca ne demek anlaşılıyor oradan? Bir bakayım. Tamam, anlaşılıyor ya. Aslında o kadar da kötü değilmiş yazısı. Bir şey söyleyeceğim. Aa, herkes merkezde. Bugün bir herkes merkez konusunda bir iştahlı ya böyle. Maşallahınız var yani gerçekten. Merkezi çok mu istiyorsunuz siz bugün? Siz bugün merkezi çok mu istiyorsunuz? Ama bugün bana dokunamıyorlar ki bugün. Aa, on da gitti kili bana yazdı. Aşağı düştü. Daha demin rekt attım arkadaş. Aa, bedava Emerald gördün mü? Çok mutlu oluyorum ya. Bizim teammate ölmüş mü? Şöyle yapayım. Ya arkadaşlar bir tane şöyle bir Ender Pearl'ü buraya atayım. Kovalayın durun beni şimdi. Uğraşın durun. Benimle şimdi uğraşın durun hadi. Yakalayabilen varsa yakalasın. Madem teammate'im yok. Bak teammate'im yok. Bedim yok. Diyorlar ki bana tryhard yap. Sevgili kırmızılar. 7 kilim var. 7 kilim olduktan sonra ben canım sıkıldı gittim 7 tane de halı aldım. Hani kilim halı ya. Anladın?
Yani kilim, 7 kilim, 7 halım. Yok, anlamıyorlar, yok bunlar. Espri, kaliteli espriden anlamıyorlar. Kaliteli espri sunuyorum burada. Diyorum kilim diyorum, halı diyorum. Olmuyor, anlamıyorlar. Olmuyor, olmuyor. Anlamıyorlar, yok. Yok, olmuyor, olmuyor, yok, olmuyor, olmuyor. Evet. Evet. Olmuyor, olmuyor. Boş ver, boş ver. Canım kardeşim benim ya. <laughs> Kaçışa bak, kaçışa. <laughs> Gülmekten öksürdüm ya. Oğlum bu nasıl bir kaçış stilidir ya? Bu nasıl bir oyun tarzıdır arkadaşlar ya? Gözünüzü seveyim, bu nasıl bir oyun tarzıdır ya? Bu nasıl bir oyun tarzı abi ya? Gözünü seveyim. Böyle olmaz, böyle olmaz ki. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ilk iki partımızda bayağı bol killer falanlar filanlar böyle çok iyiydi. Merkezi almak isteyen takıma öyle güzel bir tarife uyguladık ilk partta. İkinci partımızda böyle baba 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 o da hızlı geçti. Üçüncü partımıza bakalım bakalım. Ben tryhard yapacağımı sanıyordum ikinci partta da pek öyle tryhard falan bir şey olmadı. Adama ender pearl atıyorum, tersine kaçıyor. O tarafa gidiyorum, tersine gidiyor falan. Değişik bir andı benim için. Ama yani bunlar bize yükseliyor. Oluyor muymuş böyle ya? Böyle Erşen Şen'e yükselmek direktman böyle yükselmek oluyor muymuş ya? Peki bana onu neden söylemediler Erşen Şen'e direktman yükseliyoruz diye? Erşen Şen'e direktman yükseliyoruz falan diye. Bir keşke söyleselerdi bana ya. Benim de haberim olsaydı yani keşke. Öyle değil mi ya? Keşke benim de haberim olsaydı. Oğlum artık bir gelin lo. Bir yardıma gelin lo. Yes. Şuradaki epik hareketler. Çok tatlı değil miydi? Çok tatlı değil miydi oradaki epik hareketler? Epik. Epik, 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 epik. İşte bu. Çok güzel epik hareketler. Müthiş. Tam kıvamında süper. Sonuç? Sonuç? Evet gitti o. Bir saniye durun, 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 durun. Durun hocam bir saniye durun, durun, durun. Bizim şimdi set met yok. Koruma keskinlik yok. Ne yapacağız burada? Kaldık pembelerle. Gördün mü bir tanesinin seti var. Şöyle bir şey yapsam ben. Şu güzel bir tarife. Güzel bir tarife yapsam size böyle güzel bir tarife uygulasak. Siz de buradan boşluğa atlasanız. Ondan sonra kendi base'inizi korumaya çalışsanız. Demek bizi kırmaya geliyorsunuz. Evet çok hoş bir davranış biçimi. Ama sizin base boş. O ne olacak? Mesela yani bizim base'e gelenin base'i genelde kırılıyor. Bu genelde olan bir şey yani. Onu söyleyeyim. Genelde bizim base'e gelenin base'i kırılıyor. Oho, önüne gelen bize geliyor. Önüne gelen bize geliyor kardeşim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ondan sonra buradan gelse bunu da atarım. Keyfime de bakarım. Bundan bir tane daha atarım. Keyfime bir daha bakarım. Gelmeyin lan. Haydi illaki gelecekler. Tamam.
Güzeldi. İyi, pembeler bize rushlarken rushlamaması gerektiğini anladı. Güzel, hoşdur. Çok hoşdur. Aa, bunların keskinliği var lan. Bunların keskinliği var ama fark etmez yani. Şöyle yaparız. Şöyle yaparız, şöyle yaparız. Heh. Özenmeyin, özenmeyin. Blok koyuşlarıma özenmeyin. Onlar özel yetenekler. Onlar özel yetenekler. Lazım olduğu zaman koyuyoruz biz blokları. Çok böyle nadiren. Bak bloklarıma çok sinirlendi. Gel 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 arkamdan gel arkamdan arkamdan arkamdan. Arkamdan. Gel arkamdan. İstiyorsan kovala bizi kardeşim. Bum. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı işte bak diyorum ki gelmeyin diyorum. Hala geliyorlar yani. Ben bunların yerini ispiyonlayacağım bu arada. Direkt ben ispiyonlayacağım abi. Nerede bunlar reisler? Yeşil gel abi diyor. Yeşil geleyim. Aha da orası tamamdır. Buradan yükselsem buradan Ender Pearl atsam. Şöyle Ender Pearl atsam yetişir miyim? Ya tabii ki de her türlü kardeşim ya. Her türlü Ender Pearl yetişir ya. Selamünaleyküm. Gel bayım buyur buyur. Gel bayım gel. Gel gel. Buyurunuz. Böyle fazla oyalandık ya biz sizle. Fazla oyalandık biz sizle kardeşim ya. Değil mi? Yani yeterli bence. Yeterli, yeterli, yeterli. Fazla oyalandık sizle çünkü. Güzeldi vallahi, iyi videoydu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.